Herkese merhaba, ben Zeynep. bestjobsgermany'ye hoş geldin. Bugün birlikte bestjobsgermany kimdir ve ne yapar bu konu hakkında konuşacağız. bestjobsgermany Almanya'da etik ve adil işe alım sertifikasına sahip seçkin ve kurumsal firmalarla çalışıyor. Türkiye'den Almanya'ya hemşire olarak gitmek isteyen Türk hemşirelere doğru ve güncel bilgilerle yol gösteren uzman bir firma. bestjobsgermany firmasının Almanya'daki iş partnerinden de bahsetmek istiyorum. Talentscoutry. Talentscoutry Almanya'da hastanelere ve bakım evlerine dünyanın her bir yerinden hemşire işe yerleştirme programları sunan bir firma. R A L sertifikasına sahip, üstelik işveren öder prensibiyle çalışan bir firma. Bu konu hakkında birazcık daha detaylı olarak konuşalım arkadaşlar. bestjobsgermany firması Almanya kökenli, deneyimli ve uzman bir kadroya sahip. Sizler için A birden B ikiye kadar online ve ücretsiz bir kurs imkanı sağlıyorlar. Denklik evraklarında sizler için birebir danışmanlık yapıyorlar. Yani kafanızı karıştıran hiçbir şekilde bir soru kalmıyor. Çünkü sizlerin danışabileceğiniz sürekli birileri oluyor yanınızda. bestjobsgermany firması sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Çünkü işveren öder prensibiyle çalışıyorlar. Dil öğreniminden dil sertifikasının alınmasına, denklik evraklarının çevrilmesinden, tasdiklenmesinden onaylanmasına kadar, vize işlemlerinin tamamına ve uçak biletinin alınmasına kadar her şeyi bestjobsgermany firması üstleniyor. Ve son olarak kendimle alakalı bir şeyler eklemek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda da söylemiştim, ben de bir hemşireyim ve Almanya yolculuğuma bestjobsgermany ile hazırlanıyorum. Bundan yedi ay öncesine baktığımda Aralık ayında kafamı karıştıran çok fazla soru vardı. Ama şu an hiçbir soru yok ve her şey çok yolunda. bestjobsgermany ile tanışmak benim için büyük bir şans oldu. Çünkü neyi nasıl yapmam gerektiğini ve nasıl başlamam gerektiğini bilmiyordum. Alanında deneyimleşmiş uzman kişilerle çalışmak benim en büyük motivasyon kaynağım ve şansım oldu. Aralık ayına baktığımda Almanca'da A bir seviyesindeydim ama şu an Haziran ayındayım ve B bir seviyesindeyim. Her şey gerçekten nasıl söylendiyse o şekilde işlendi ve o şekilde yürüdü. Bu da benim için büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Ve son olarak da denklik sürecimden ve e, iş sözleşmesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu serüvende benim en çok gözümü korkutan şey denklik süreci, denklik evraklarıydı. Çünkü çok fazla gözümde büyütüyordum bu durumu. Tabii uzmanlaşmış kişilerle çalışınca bu da çok küçük bir sorun haline geldi. Şubat ayında bana iş teklifi geldi ve ben bu iş teklifini kabul ettim. Yaklaşık iki hafta önce de Almanya'dan denkliğim geldi arkadaşlar. Söylediğim gibi her şey nasıl söylendiyse, nasıl planlandıysa o şekilde ilerliyor. Eğer senin de Almanya'da hemşire olmak gibi bir hayalin varsa hayallerin için doğru yerdesin demektir. bestjobsgermany ile hayallerine ulaşmak daha kolay. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.